Onur Akbaş'ın yazısını ekranlarınıza getirdi. Teşekkür ediyoruz Onur Akbaş'a. Güzel.
Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Efendim merhabalar, bir Palimpsest programında daha sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz bölümlerde şunu ifade etmiştim. Kitap tanıtımı yaparken Palimpsest programında Ramazan ayı vesilesiyle de bir okuma paketi oluşturuyorum ama oluşturduğum bu pakette disiplin dışına çıkıyorum. Kendi okuma disiplinim dışına çıkıyorum ve daha çok teolojik nitelikte ve okuduğum, takip ettiğim mealleri açımlayacak, onları anlamlandıracak bir nevi küçük tefsircikler niteliğinde eserler, kitaplar, okumalar yapıyorum demiştim ve bundan da bahsetmiştim. Profesör Doktor Mehmet Okuyan hocamızın Kıssalar Ne Söyler kitabından. Tabii bu kitabın birinci cildinde yaratılış ve Hazreti Adem'le ilgili bilgi veriliyor ama öncesinde tabii tartışmalı bazı kavramlar üzerinde durulmuş. Mesela ayet nedir? Kıssa ne anlama gelir? Kur'an'da aslında sadece pek çok yerde kullanılan ama bir manaya gelmeyen kavramlar üzerinde açıklayıcı bilgiler vermiş ki bu da çok önemli aslında. Zira bir konuda özellikle Kur'an'da yapılabilecek açıklamaların, daha doğrusu yapılacak tefsirden önce tartışmalı ve sıkça kullanılan kavramların öyle hani kullanılıp geçiriverilen kavramların aslında basitçe de öyle kullanılmaması gerektiği bilgisini bize en azından tecrübe ettirmiş oluyor. Bu yüzden işte kıssa nedir, ayet nedir? Bunun dışında yine ayet kavramı dışında yine alamet, risalet manasına gelen anlamları var. Özellikle tilavet nedir? Mesela gittiğiniz zaman bir programda veya işte konuk olduğunuz bir yerde, ben de şahit olmuştum bir yere, bir konferansa gittiğim dönemlerde falan. Ne oluyordu? İşte ve açılışlarda Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı. İşte Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlanacak ama burada tilavet kelimesinin alıp orada bir topluluk içerisinde Kur'an'ı seslendirmek anlamına gelmediğini öğreniyoruz. Ne anlama geliyor burada?
Hem sözlü olarak yani literal olarak okuma, tekrar etme ama aynı zamanda tekrarı yaptıktan sonra takip etme anlamlarına geliyor. Yani burada kastedilen şey ay ve güneş metaforu üzerinden gidilmiş. Ayın güneşi takibinin en önemli sonucu hem kendisinin aydınlanması hem de ışığını alıp başka taraflara yansıtması olduğu gibi tilavet denen okuyuşta bir taraftan Kur'an'ı takip etmek ve onun ilkelerini uygulayıp aydınlanmak. Yani okuduğunuz metni sesli olarak dile getirme değil, aynı zamanda onunla aydınlanmanın önemi üzerinde duruyor. Yine başka bir yerde tilavetin tanımını Kur'an'ın tarifini yaparken de belirttiğimiz gibi tilavet sadece okumak, tekrarlamak veya aktarmak değildir. Aynı zamanda vahyi hayatın merkezine koymak anlamına gelir. Bunu şu ayete dayandırıyor. Şura 69 olması lazım. Yanlışsam düzeltin. Lafızları arka arkaya dizmek, tekrar etmek, aktarmak, gereğini yapmak anlamları oluyor. Ve ayette şöyle bir ifade geçiyor. 50. dipnotta vermiş 26-69 Şuara suresinde. Onlara İbrahim'in haberini tilavet et. Yani söz konusu peygamberlerin kıssalarının aktarılmasını, hatırlatılmasını, gündeme getirilmesini sağla. Bunu gündeme taşı. Tilavet aynı zamanda gündeme taşıma anlamına geliyor ki zaten burada Kur'an tilavetinden kastedilen de Kur'an'ı kendi bireysel gündemimize oturtmak anlamı var. Kıraat diyoruz mesela. Kıraat kelimesi de tilavetten farklıdır ve tilavete göre daha entelektüel bir anlam ihtiva eder deniyor. Bu hem entelektüel manada bir okuma, aynı zamanda bilişsel manada öğrenme. Daha doğrusu zihni bir jimnastik, bir beyin jimnastiği diyebileceğimiz ya da sıkça kullanılır brainstorm diye ifade edilir. Amerikalılar bunu genellikle öyle ifade ederler. Aklın ve zihnin okuması. Bunun üzerine zihinsel veya işte jimnastik veya brainstorm dediğimiz şeyi yap. Tertil ise özümseyerek okuma. Yani sadece zihni değil, hayatımıza, yaşam biçimimize bunu yerleştirme anlamlarını ihtiva ediyor. İşte bir yerde işte Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacak falan gibi bir yerlerde duyduğunuz öyle kullanıp geçiverdiğiniz, ağzımızdan çıkıveren kavramların aslında öyle olmadığını bu kitap vesilesiyle öğrenmiş oluyoruz. Ben öğrenmiş oldum en azından. Bir de kıssa kelimesini şununla ilişkilendiriyor hoca. Yani kıssa, kısmak kelimesi yine Arapça, yani etimolojisine temas ederek bunu açıklıyor daha doğrusu. Ve diyor ki kısmakla zaten kısma kökeninden gelir. Bir şeyi lazım olduğu kadar, gerekli olduğu kadar kullanma manasını içerir. Bu ne anlama geliyor? Yani bu şu anlama geliyor. Kur'an'daki kıssalar bir peygamber tarihi, bir siyer ya da peygamberler tarihi değil. Dolayısıyla peygamberlerin biyografisi anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla biz oradan peygamberlerin hayatına dair kuşatıcı, bütünsel bir bilgi elde edemiyoruz. Peki o zaman niye bu kıssalar veriliyor? Şundan dolayı veriliyor. Lazım olan, gerekli olan mesajı tahkim etmek için. Mesajı örneklendirmek ve daha somut bir zemine oturtmak için gerekli olan, yani o peygamberin, ilgili peygamberin hayatının lazım olan kısmını ele alıyor. Bir de şu sıkça mesela benim de çok aklıma gelen sorudur. Yani niye mesela Arap Yarımadası'nda veya o civarlarda gerçekleşen olaylar anlatılıyor ya da sadece oraya mı peygamber geldi? Oranın dışında peygamber yok mu? Oysa biz pek çok uyarıcılar gönderdik deniyor. Yine bu tip sorulara da cevap buluyorsunuz kitapta. Ben tabii birebir bütün kitabı burada aktaramam ama mesela böyle olmasının sebebi orada Kur'an nazil olduğu için oradaki olaylar üzerinden ve herkesin bildiği, daha önceki ehli kitabın da bildiği, yani Yahudiler ve Hristiyanların da bildiği peygamberler üzerinden gidiyor ki muhataplar bilmedikleri bir kişi üzerinden müphem bir durumla karşılaşınca itiraz etmesinler diye böyle bir sebep söz konusu olabilir diyor. Daha birçok sebep var tabii ki. Tek sebep bu değil. Ve kitabın aslında benim için de bilim dünyası içinde en önemli yanlarından birisi yaratılış ve Hazreti Adem meselesi. Ama ondan önce ulul elbab ifadesi de çok önemli mesela. Oraya da açıklık getirmiş. Ayetlerde geçen bir ifade. 16 kez geçtiğini vurguluyor hoca. Ulul elbab, aktif zihin, sürekli düşünen, sürekli meseleler üzerine kafa yoran, muhakeme yapan, sorgulayan, aktif bir zihin. Yani aslında ben çok programda çoğu vesileyle, yani alanımız itibariyle edebiyatla ilgili de çeşitli örnekleri verirken hep şunu söylüyorum. Söylediğim benim bilgim değil, öğrendiğim şey. Kur'an aklı muhatap alır diyorum ya, aslında o da yeterli değil. Ulul elbab diye tabir ettiği aktif aklı muhatap alıyor.
Düşünebilen, kullanılabilen aklı muhatap alıyor yani. Bunun dışında bir de işte yaratılış meselesi demiştim. İşte sürekli, tabii bu arada kıssalardan bahsederken şunu da hemen hatırlatalım. Kur'an'da sadece kıssa yok. Efsanelere, mitolojiye de vurgu yapıyor. Anlatılar, eski anlatılara da vurgu yapıyor. Ama bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğimize dair hocanın burada tespitleri, tasnifleri var. O yüzden ısrarla okumanızı tavsiye ediyorum. Ben çok istifade ettim. İkinci cildi de mutlaka vakit bulursam kendi alanımın okumaları dışında okumaya çalışacağım. Şimdi asıl önemli olan kısım yaratılış ve Hazreti Adem meselesi. Bu çok zihinleri sorgulayan bir mesele. Yani işte hep böyle ifade edilir. İşte güya Hazreti Adem, Adem diye birisi yaratıldı. Onun kaburga kemiğinden Hazreti Havva yaratıldı. Burada kadını öteleyici bir söylem de var dikkat ederseniz. Onun eğe kemiği veya işte eğri bir kemiğinden yaratıldı. Kırılgan bir varlık olduğunu oradan alegorize ediyorlar mesela bu işin teolojisi üzerinde duranlar. Ve dolayısıyla işte belli batınlarda Adem'in ikişer ikişer çocukları oldu. Çaprazlama evlendiler, çoğaldılar. İnsanın aklına türlü sorular geliyor. Soruyorlar yani bu ilişki ensest ilişki değil mi? Yani bir atadan olan çocukların istediği kadar çapraz olsun. Kardeş kardeşle evleniyor. Veya işte kemiğinden kadının olması Adem'in kendisinden bir parçayla da evlenmesi söz konusunu durumunu ortaya çıkarıyor. Kendisinden bir parça olan bir parçayla evlenmesi durumunu ortaya çıkarıyor. Bir nevi evladı veya kardeşi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu işin içinden nasıl çıkılacak? Hocamızın müthiş bir tespiti var. Burada aktarmış. İnsanın embriyodan oluştuktan sonra ilk insanın daha doğrusu nefsi vahide ifadesi kullanılıyor. Yani tek bir canlıdan insanın oluştuğu Zümer 39'a 6. Allah sizi bir tek nefisten yaratmıştır. Bir canlıdan. Sonra ondan eşini var etmiştir. Sizin için hayvanlardan da 8 eş indirmiştir, meydana getirmiştir. Hoca hayvan ifadesinin de canlı olarak meallendirilebileceğini ifade ediyor yine. Ama burası çok ilginç. Tek bir canlıdan yaratılmanın aslında insanın bir canlı varlıktan mitoz bölünmeye uğrayarak çoğaldığını, Eşler halinde çoğalmayı aslında Adem Havva şeklinde yaratıldı. Sonra işte kardeşler oldu, çaprazlama eşler oldu şeklinde değil. Bilakis bu mitoz bölünmenin sonucu olan erkekli dişili bir bölünme, bir yaratılmanın olduğunu inşallah yanlış ifade etmiyorumdur. Çünkü tamamen alanımın dışına çıkan tespitler bunlar olduğunu, yani eşler halinde bir bölünmeyle ilk insanların yaratıldığını ve dolayısıyla 8 tane olması da çok ilginç. 7 veya 8 tane kıta var dünyada. Bunların da yeryüzüne dağılarak çoğalmış olabileceği öngörüsünden de gidilebilir. Bu benim çıkarımım. Hocamızın kesin verdiği bir bilgi değil. Bunu kitaptan okursunuz. Ve şu tarafa getiriyor işi. Aslında bakın kadını öteleyici, kadını dışlayıcı, ötekileştirici, işte Adem'in kemiğinden oldu. Kırılgan bir varlıktır. Onun kanın, ben senin kanından oldum. İşte onun vazifesi erkeğe hizmettir şeklindeki bütün bilgilerin aslında Tevrat kökenli, tekvinden gelen bilgiler olduğunu görüyoruz mesela. Buradan bir parçayı almış. Fakat adam için kendisine bir adam, Adem artık anlıyorsunuz. Kendisine bir yardımcı bulunmadı. Ve Rab Allah adamın üzerine derin bir uyku getirdi ve o uyudu. Ve onun kaburga kemiklerinden birini aldı ve yerini et kapladı. Ve Rab Allah adamdan aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaptı ve onu adama getirdi ve adam dedi: Şimdi bu benim kemiklerimden kemik ve etimden ettir. Buna Nisa denilecek. Çünkü o insandan alındı. Nisa insan. Kökteşliği görüyorsunuz değil mi? Genellikle bu tip meseleleri işleyenler ya da gelecekten haber verenler hep böyle Allah bilir ama diye de bir kıvırma yeteneğine sahiptir. Hoca demiyor ama benim anladığım kıvırtırarak tekvindeki şeyi alıp kendi kitabına yerleştiriyor. Daha pek çok şeyler var. Buradan şunu anlıyorsunuz. Anladığımız şey şu. Aslında Kur'an'ın muhatabı akıl, Kur'an'ın muhatabı düşünen zihin, Kur'an'ın peygamberlik verdikleri muhakeme yeteneğine sahip aydınlanmış zihinler. Dolayısıyla Kur'an'ın muhatabı aydınlığa talip bir zihin ve akıl ve bilimdir. Benim anladığım bu. Buradan şu mesajı vermiyorum. İşte Kur'an bir fen kitabıdır, yoksa ne bileyim bilimsel bir kitaptır. Hayır. Ama şunu anlıyoruz ki düşünüp tetkik eden, irdeleyen zihinler için aslı bozulmamış vahiy hem aklı muhatap almakta hem de akla yatkındır. Akla yatkın olmak için indirilmiştir demesek bile muhatabı akıl olduğu için akla hitap etmek.
Esen kalın.